Merhabalar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Sağlıklı ve farkındalıklı yaşam danışmanı Gönül Sonzamancı tekrar benimle birlikte. Gönülcüğüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, sen?
Ben de iyiyim. Bir önceki bölümümüzde çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik seninle. Duygusal açlık üzerinde konuştuk. Sonlara doğru biraz bilinçaltına değindik. Bu bölümde istiyorum ki ben bilinçaltına değinelim. Yani bilinçaltı ve sağlıklı yaşam arasındaki ilişkiye biraz daha derinsel yaklaşalım. Ve o zaman sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Bilinçaltı ve sağlıklı yaşam arasındaki bağlantıyı bize biraz daha detaylı ve örnekli anlatır mısın?
Çok güzel.
Hı hı.
Danışan örnekleriyle de gideyim aynı zamanda.
Tamam, daha güzel olur.
Ama öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bir şeyi tanımadan ya da bir kişiyi tanımadan onunla sağlıklı ilişki kuramayız. Örnek veriyorum, ben seninle bir sağlıklı iletişim kurmak istiyorum ama seni tanımıyorum.
Hı hı.
Huyun ne, suyun ne, özelliklerin ne, neler seni tetikler bunu bilmiyorum. Seninle sağlıklı bir ilişki kuramam. Ancak kendi bakış açımla kurabilirim. Bilinçaltının da dilini bilmeden bilinçaltını dönüştürme programlarında çok başarılı olamayız. İlk önce bilinçaltı nedir bunu bilmemiz gerekiyor. Bilinçaltımız 5 yaşındaki çocuğun diliyle aynı dildir. İçimizdeki çocuğa ben zaman zaman bilinçaltı dili derim. Onu dönüştürdüğümüzde sağlıklı bir şekilde konuşuruz. Duygusal ve fiziksel ayrımı yoktur. Her şey fiziksel. Örnek veriyorum, susadığını düşünüyorsun ya da açlığını düşünüyorsun. Aslında bu bir susuzluk olabilir. Dolayısıyla duygusal ile fiziksel bir şey ayrımını yapmıyor. Her şeyi fiziksel olarak görüyor. Bir tehlike gördü, yağ depolayabiliyor.
Hı hı.
Diyor ki seni korumam gerekiyor.
Hı hı.
Her şeyi fiziksel algılıyor. Benim bunu algılamam gerekiyor. Örneklerle verelim. Nasıl sağlıklı yaşam şeklini hayatımıza entegre ederken bilinçaltı nasıl bizi sabote ediyor? Bir danışan örneği vereyim. Mesela biz yine doktorunun desteğiyle, doktorunun önerisiyle bir programa başladık.
Hı hı.
3 ayda da 30 kiloyu sağlıklı bir şekilde verdik doktor gözlemiyle.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Ve o sürede tabii ben ona hem yürüyüşlerinde hem nefes çalışmasında hem doktorun verdiği reçetede destek oluyorum.
Evet.
Sonra arkadaşlarından bir şey geldi. Sağlıklı verdiğimiz, sporla verdiğimiz kiloyu, hasta mısın, bir şeyin mi var? Bilinçaltı zayıflamayı çoğu zaman hastalık olarak görebiliyor.
Hı hı.
Ve birden geldi, Gönül Hanım dedi, ben çok mu hastayım dedi, kanser mi oldum, bir şey mi var, iyi misin diye.
Evet. Ha, çok ilginç.
Şimdi bilinçaltı otomatik olarak diyor ki tehlike var.
Hı hı.
Tehlike var, hasta mısın?
Hı
Onu bilinçsiz bir şekilde aldığında ne yapıyor? Şu anda sağlıklı bir halde değilim, o zaman tekrar kilo almalıyım. İşte orada biz devreye tekrar giriyoruz, o kayıtları fark ettiriyoruz bilinçli akılla.
hı. Hı hı.
Bir danışanım da mesela bir kurumda çalışıyor ve kilo veremiyor. Bütün çabasına rağmen veremiyor. Onun da mesela altında bir önceki videoda konuştuğumuz ne kadar iri olursam biraz
Hı hı.
Kısa ve herkes onu küçükken çelimsizsin, işte seni çabuk döverler diyor ve bilinçaltında diyor ki ne kadar büyük olursam o kadar meydan okuyabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Çalışmış olduğu yerde de kendi sözünü geçirmek için fark etmeden beden ona güç kiloları aldırıyor.
Hı hı.
Bunu fark edip dönüştürdüğünde daha sağlıklı kilo vermeye başladı mesela.
Hı hı.
Çünkü artık biliyor ki o koruma ya da o güç kilolarına ihtiyacı yok bedenin. Tabii ki bu belirli telkinlerle ve dönüştürücü çalışmalarla gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bir örnek daha vereyim. Bu çok önemli.
Hı hı.
Hep bunu paylaşırım. Bir danışanımın yine hamilelik süreci, hamile kalmak istiyor. Doktora gidiyor, diyetisyene gidiyor ve benimle de çalışmak istiyor. Bir türlü kilo veremiyor. Orada da şeyi fark ediyoruz. Biraz erkeksi vücut hatlarına sahip bir kız çocuğu.
Hı hı.
Bir küçükken okulda birinden hoşlanıyor. Ve hoşlandığı çocuk ona diyor ki ne kadar çirkinsin, erkeğe benziyorsun, itiyor. Eve ağlayarak geliyor.
Hı hı.
Annesi de diyor ki ona şefkat göstereceğine işte bu kadar çok yemek yersen, ama hırsla sinirle yemek yiyor. Daha çirkinleşeceksin, kimse seni beğenmeyecek.
Hı hı.
Ve şeyi fark ediyor. Ne zaman öfkelensem, sinirlensem bir dakika diyorum. Mutfağa gidiyorum, tıkanırcasına yiyorum. İşte şimdi oldu diyorum, rahatlıyorum ve ondan sonra diyor devam ediyorum.
Evet.
O hikayeyi dönüştürdüğümüzde, o hikayenin onda yarattığı hissi, annenin ve o çocuğun, o küçük kız çocuğunun da yarattığı hissi dönüştürdüğümüzde daha sağlıklı kilo vermeye başladı ve artık tıkanırcasına öfkelendiğinde yemek ataklarını bırakmıştı.
Hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi yine kişinin hikayesinde, yani bunu aslında biz dönüştürmüyoruz. O fark ediyor, biz sadece destek oluyoruz.
Yani farkındalığı sağlıyorsunuz.
Artıyor, evet.
Burada ne sorun yaşıyorsun? Bunun farkına var ve bunu dönüştürelim siz.
Aynen. Bir sürü yöntem var.
Tabii.
Farkındalıkla da dönüşüyor. Aa, demek ki böyleymiş deyince bilinçaltı ikna olabilir.
Ha, ha, evet. Hı hı.
Bazı çalışmalar var. O çalışmalarla da o duygudan özgürleşebiliyor kişi.
Gönül, şimdi hep kilo vermek üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Yani bir de yani kilo vermenin bilinçaltındaki olumsuz kayıtların kilo vermede bizi zorlaması üzerine genelde konuşuyoruz ama bir de işin kilo alma boyutu da var.
Evet. Evet.
Aslında hani sağlıksız derecede zayıf olup da kilo alamayan insanlar var. Peki burada bilinçaltın böyle bir örnek var mı elinde? Burada nasıl kayıtlar olabiliyor? Neden o vücut kilo alamıyor?
Bir örneğim var ama tabii ki yine uzmanlar eşliğinde, bu benim alanım değil.
Hı hı. Tabii.
Ben sadece o doktorların o teşhisi koyduktan sonra doktor 7/24 takip etmediği için ben bir koç olarak ona eşlik ediyorum.
Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Şöyle bir şey var. Hayatı boyunca değerlik yani onu fark ediyor sonrasında kişi.
Eğer zayıf olmazsam, fit olmazsam çok çirkin olurum. Yine de değer duygusu kadında genellikle diyorum güzellik algısıyla.
Hı hı.
Ne kadar güzel ve seksi bir vücuda sahip olursam aynen o kadar güzel olurum.
Evet. Zayıf. Hı hı.
Eğer kilo alırsam kimse beni beğenmez ve sevmez bilinçaltı var ve etrafta da o algı var ve kişi derinlerde bir yerde değersiz olmayla yüzleşemiyor ki değersiz de değil zaten.
Hı. Hı hı. Evet.
O hisle yüzleşemiyor.
Evet.
Hepimiz derinlerde o duyguyu yaşıyoruz. Hepimiz doğuştan değerli ve yeterliyiz ama dediğim gibi dış koşullardan kaynaklı bizi değersiz ve yetersiz hissettiren bazen ebeveynlere, bazen çevresel faktörlere maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Sabote ediliyoruz ve derinlerde bir yerde eğer kilo alırsam çok çirkinleşirim, çok kötü olurum diyor.
Evet.
Kemikleri sayılıyor, kendini o haliyle güzel buluyor çünkü kilo almak onun için korkutucu bir çaba.
Evet. Hı.
Dolayısıyla bunun altında da yine değersizlik duygusu çıkıyor.
Yani son zamanlarda özellikle işte zayıf olma ve güzel olma yani eşdeğer neredeyse ve hani zayıfsa güzeldir mantığı hep ön planda olduğu için tabii bunlar bizim bilinçaltımızda olumsuz kayıtlar oluşturuyor ve bizim sağlıklı olmamızı engelliyor aslında yani.
Evet. Evet. Aynen. Aynen. O kişiye ne yaşamış da o kayıt onda bu duyguyu yaratmış.
Hı hı. Evet.
O yemek yerken, kilo alırken nasıl bir şey yaşıyor?
Evet.
Çünkü hepimizin üzerinde maalesef toplumun, medyanın dayatmış olduğu bir güzellik algısı var.
Çok fazla. Evet.
Kıyafetler bile ona göre. Sorun da şu aslında, medya bunu yapmıyor. Medya bizi, reklam şirketleri analiz ediyor.
Hı hı.
Bizdeki değersizlik ve yetersizlik duygusunu görüyor ve ondan sonra ürünü salgılıyor.
Evet.
Diyor ki o ruju sür ve onu kendine aşık et.
Evet. Evet.
O sıfır beden kıyafeti giy ve bakışları üstüne topla.
Evet.
Dolayısıyla ben içimde çok derin bir sorun yaşıyorsam özellikle blue çağında ne yapıyorum?
Hı hı.
Kendimi daha yeter kabul ettirebilmek için çevreme de o kalıba uymaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani aslında bende olan eksiği alıyor, satış pazarlamasını yapıyor. Onlara tepki verirken kendi içimdeki gerçekle de yüzleşmem gerekiyor.
Evet. Şimdi bilinçaltı konusuna detaylıca girdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ben biraz da korkuya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Korku ve panik hali ve kilo verme arasındaki ilişkiye değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi korku ve panik hali yaşadığımızda sağlıklı kararlar veremiyoruz. Bu durum yeme içmeyi nasıl etkiliyor?
Şimdi şöyle, öncelikle şunu açıklayayım. Korku anında ne oluyor? Amigdala denilen ilkel beyin, bir önceki videomuzda da bölümde de anlattığım gibi o bizim atalardan kalan savaş ya da kaç veya don otonom kaydımız devreye giriyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Don tepkisi veriyoruz. Bu otonom bir tepki aslında. Geçmişte atalarımız bir yırtıcı hayvanla karşılaştığında ne demiştim? Ya onunla savaşıyor ya da ondan kaçıyor. Ama içeride bir takım şeyler oluyor.
Evet.
Çünkü o kaçmak için, savaşmak için enerjiye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ama şimdi artık bir tehlike yok. Tehlike neye döndü? İşte bu yırtıcı hayvanların tehlikesi. Trafik, İşte eş, arkadaş, belki sevgili, çocuk, geçim sıkıntısı.
Hı hı. Hı hı.
Beden içeride sürekli ya savaş ya kaç ya da don tepkisi veriyor. Ama ne savaşıyoruz ne kaçabiliyoruz, donmuş durumdayız.
Hı hı. Evet.
Bu kronik hale geldiğinde mantık devre dışı kalıyor.
Hı hı.
Duygular yükseliyor. O sırada seni iyi hissettiren ne varsa o anda bir tepki anında, bir stres anında çikolata yemişsindir.
Evet. Evet.
Kendini o kadar iyi hissetmişsindir ki ya da bir şeyler içmişsindir seni iyi hissettiren. O kadar iyi hissettirmişsindir ki bilinçaltı diyor ki dur, benim arşivimde diyor kendini iyi hissettireceğim bir kayıt vardı.
Hı.
Hemen diyor o çikolataya. İkinciyi alıyorsun, hiçbir zaman o ilk hissettiğin tadı alamıyorsun. Beden şiddetini arttırıyor, miktarını arttırıyor ki o ilk aldığı hazzı alsın.
Hı.
Alışveriş yapıyor, çok kötü hissettiği bir anda iyi hissediyor ve daha çok alışveriş yaparsam o ilk hissettiğim hazzı alır ve kendimi daha iyi hissederim diye seni zorluyor.
Hı.
Deli gibi alışveriş yaptıkça daha kötü hissediyorsun. O ilk hazzı alıyor. İşte bu yaktığın sigara için de geçerli.
Evet.
İnsanoğlu daha çok sigarayı o ilk içtiğinde aldığı hazzı almak için yapıyor.
Hı.
İşte yine bilinçli farkındalıkla korku ve panik anlarında bilinç devre dışı kalıyor. O bilinci devreye koyduğumda bunu nasıl yapabilirim? Çok basit egzersizler. Duygularım yükseldiğinde mantığım devre dışı. Mantıklı düşünemiyorum. Tıkanırcasına yiyebiliyorum. Yanlış kararlar verebiliyorum.
Hı hı.
Yani içki içebiliyorum, alkol, yani sigara içebiliyorum, alışveriş yapabiliyorum. 5 duyuyu devreye koy. En basit haliyle. O anda görmüyorsun, duymuyorsun. Hani öfkeden gözü döndü, hiçbir şey görmüyordu.
Hı hı. Evet.
İşte ya da 3. sayfa haberlerinde ne diyoruz?
Cinnet anı
Cinnet anı, onu nasıl işte zarar verdim, ona nasıl zarar verdim hatırlamıyorum diyor ya. İşte bu amigdala ilkel beyin mantığı devre dışı çıkarıyor.
<laughs> devreye giriyor. Hı hı.
Ve dolayısıyla ne yapacağım? İlk önce göreceğim. Bak etrafına, bir sakinleştir. Gör, duy, bir şeyleri duy. O anda etrafındaki ses, mesela şu andaki sesi duydum. Bir şeylerin tadına bak. Dokun.
Sakinleş. Hı hı.
Kendine dokun ya da herhangi bir etrafında ağaç varsa, kedi, köpek ya da arkadaş varsa tut elinden. 5 duyuyu harekete geçir. Ayaklarını hisset. Çok önemli. Ayaklarımız korkudan yerden kesilir. Hani derler ya, heyecandan ayakları yerden kesildi.
Hı. Yani evet.
Bir ayakları hisset, mantık devreye girsin. Sonra de ki belki ihtiyacım olan bir bardak su rahatlamaya ihtiyacım var. O tepkiyi vermeden önce daha sağlıklı ne yapabilirim? Bunu devreye koyduğunda dersin ki genellikle pişman olacağımız şeyler yapıyoruz. Sonrasında dönüp diyoruz ki o kadar mantıksız davrandım ki. Mantıksız davrandım çünkü mantık devre dışıydı.
Hı hı.
Bir sonraki aşamada artık bunu bilir, fark eder, yönetirsen o zaman yeme içme ataklarını da dengeye sokabilirsin.
Evet. Tabii bunlar zaten hep öğrenilebilen süreçler.
Aynen.
Yardımla, destekle, yani bir danışman desteğiyle öğrenilebilecek süreçler.
Evet. Evet.
Peki buradan da ben konuyu bağışıklığımıza bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Zaten artık son dönemde her şeye bütünsel yaklaşıyoruz. Zihin, yani bilinç, beden, bunlar bir bütün.
Evet. Evet. Ruh.
Zaten bütün hastalıklar bakıldığında alt tarafta ne yatıyor? Bunlar çok araştırılmaya başlandı.
Değil mi?
Siz de genellikle böyle çalışıyorsunuz. O zaman yine şöyle yapalım. Duygusal ve ruhsal anlamda bağışıklığımızı nasıl koruyabiliriz? Bunu yeme içmeyle de bağlayalım. Hı hı.
Tamam, sağlıklı yaşama da bağlayalım.
Evet. Hı hı.
Şimdi bağışıklığımız genellikle ne olur? Mesela ben çok üzüldüğümde uçuk çıkar dudağımda. Neden?
Hı hı.
Demek ki stres bir şekilde hastalığa neden olabiliyor veya üzüntüden verem oldu derler, hatırlar mısın eskiler?
Evet. Hı, evet, evet.
Dolayısıyla demek ki stres bağışıklık sistemini etkileyen bir şey. Ben hep şuna inanıyorum.
Hı hı.
Biz kalp yaradanın tahtıdır derler. Bir insanın kalbine dokunursan onu da uyarırsın. Dolayısıyla sevgiye giden yoldur kalp. Sevgi en iyi ilaçtır. Çocukken düştüğümüzde ne yapardı anne babamız? Öperdi, uf tamam geçti derdi ya da sarılırdı, tamam ağrım geçti derdik.
Hı hı.
Demek ki sarılmak, sevgiyi hissetmek acıyı hafifleten bir şey.
Evet. Hı hı.
Bak bilinçaltının fiziksel ve duygusal ayrımı yok diyordum ya. Ben duygusal bir acı yaşadığımda fiziksel olarak o sevgiyi hissettiğimde de acım azalıyor. Dolayısıyla ben sevildiğimi hissettiğimde, sevdiğimde, sevgiyi paylaştığımda bağışıklık sistemi güçlendiriyorum. Sen ne kadar sağlıklı beslenirsen beslen, eğer sevgi akışı yoksa, sevgiyi hissedemiyorsan bağışıklık sistemin güçlenmiyor. Hatta Amerika'da böyle bir araştırma var. Çok sağlıklı yaşayan kişilerin ölüm oranı çok daha fazlaymış sağlıksız yaşayanlara oranla. Altında yatan sebep yine duygusal bağışıklık sistemi isterik şekilde yapıyorlar. Yani aşırılaşıyorlar sağlıklı yaşamda. Bu da sağlıklı bir şey değil. Sen sağlıklı yaşam eylemini sağlıksız bir şekilde gerçekleştiriyorsun.
Hı hı.
Aşırılığın olduğu yerde denge yoktur. Bağışıklık sistemi bundan çok etkilenir.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk önce sevgiyi alıp verebileceğimiz, ya beni seven kimse yok şeklinde drama queen'e bağlamadan ama o sevgiyi içeride hissedip ilk önce kendi içindeki o sevgiyi açığa çıkar. Doğayı, evreni belki sevmeye, insanlara iyilik yapmak bu arada çok iyi gelir. O yüzden birilerine yardım ettiğimizde kendimizi iyi hissederiz, bağışıklık sistemi güçlenir. Dolayısıyla bağışıklık sistemini güçlendirmek için ilk önce sevgiyi almak ve sevgiyi vermekten başlayabiliriz. Ama karşılıklı çıkar ilişkisi değil. Orada sevgi yoktur. Orada bir alışveriş vardır. Ben sana şöyle davranmıştım, sen neden bana böyle davranmıyorsun içinde sevgi yoktur. Orada bir alışveriş vardır. Dolayısıyla bunun da ayrımına varmak, yani saf sevgiyi deneyimlemek gerek. İkincisi beslenmeler, kelimelerimiz, bir önceki şeyde diyet, sağlıklı yaşam arasındaki bağı konuşmuştuk.
Hı hı. Evet.
Kelimeler dönüştürür. Ben eğer bir suyu söylenerek Allah kahretsin bugünüm çok kötü dediğimde suyun kodlama özelliği var.
Hı hı.
Yediğimi içtiğimi kodluyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla şükrederek, şefkat duyarak, yediğin nimetlere teşekkür ederek yemek bağışıklık sistemini de güçlendiren bir etki. Ben kötü duygularla sağlıklı besleniyorsam bağışıklığım yine, yani çözüyoruz, vitamin mineral değerleri eksik çıkıyor kişinin. Dolayısıyla kelimelerimi de dönüştürmem etkiliyor. Fiziksel düzeyde de hareket, hareket berekettir. Hareket yoksa bereket yoktur. Dolayısıyla ben bir fitness center'a gidip ağırlıklarla çalışmayabilirim ama açık hava herkese sunulmuş bir nimet. Koronavirüsünde hatırlıyorsan hepimiz eve kapandığımızda en büyük nimet neydi?
Evet.
Açık havada yürüyüşmek.
Dışarı çıktığımız için mutlu oluyorduk artık.
Evet, şimdi unuttuk bak. Neden?
Yine unuttuk, evet.
Çünkü artık insanoğlu nankör, o hızlı hayatta çabuk ulaştığı şeylerin nankörü oluyor. Açık havada yürüyüş yap. 20 dakika, 30 dakika. Nefes içine çek, sonbaharı hisset, ilkbaharı hisset. Bu da bağışıklığı güçlendiriyor.
Evet, bu hayat telaşesinden de aslında Allah'ın, doğanın bize lütfettiği o güzel duyguları da yaşayamıyoruz.
Evet.
Yaşayamıyoruz yani, yaşattırılmıyor belki de.
Yok, bu dışarıda aramayalım artık.
Hı hı.
Yaşattırmıyor. Şu anda seni beni engelleyen 2 dakika sonra dışarıya çıkıp camı açıp gökyüzüne bakıp şükretmek, teşekkür etmek.
Hı hı.
Bugün sağlıklı uyandığım için şükretmek için dışarıdan bir etkiye ihtiyacım yok. Ben bugün sağlıklı bir şekilde uyandım. Sağlığımı kaybettiğimde şükür duygusuna geçmeyi öğreniyorum. Bir şeyleri kaybetmeden de mevcut bugün hayat pahalılığını konuşuyoruz mesela.
Doğru. Evet.
Bu da yeme içme şeyini etkiliyor.
Hı hı.
Kıtlık var diyorsun. Bakıyorsun daha çok yiyorsun. Ben alabildiklerime şükrediyorum, alamadıklarıma hamd ediyorum. Dolayısıyla ne yap? Alabildiklerine, sahip olduklarına şükret. Sahip olamadıklarında bir gün sana verilir.
Hı hı. Evet. Yani belki o sahip olamadığımda benim için hayırlı bir şey değil.
Evet. Evet.
Onu da çok göz ardı ediyoruz aslında.
Dolayısıyla bu da sağlıklı. Evet, sağlıklı yaşamı etkileyen bir şey. Bilinç yapısını sen yokluğa odaklamışsın. Beden de yokluk var diyorsa kilo aldırıyor. Neden yok diyor çünkü. Beni hayatta kalma güdüsü zor durum olduğunda enerji verecek bir durumu yok. O zaman yağ depoluyorum diyor. Yani her şey birbiriyle bağlantılı baktığında konular çok ayrı gibi duruyor ama hepsi ortak noktada.
Evet.
Yani birinci köprü, ikinci köprü, üçüncü köprü seni yine buraya getirecek. Ama birinin maliyeti zor, uzun yol.
Hı hı.
Biri daha kolay, belki birinin trafiği var. Yani her şey seni ortak noktaya götürüyor. Hangi, yani konu bilinçaltı olur, konu senin farkındalığın olur. Geldiğimiz nokta aynı nokta. Hangi yoldan gitmeyi senin kendi içinde bulunduğun koşul belirliyor. Yol gittiğinde güzelleşiyor.
Evet. İnşallah da hep öyle olsun diyelim.
Umarım.
Gönülcüm, geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel anlattın. Çok güzel örnekler verdin. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk olarak çağırdığın için.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, bize destek verin. Yine Gönül Hanım'ın da YouTube kanalına abone olun. Instagram hesabını takip edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.